Öğlene gene mercimekle makarna mı var Hafize ana?
Allah! Kadın göbeği!
Çekilin başımdan!
Zeytinyağlı barut plakisi.
O kadın budu köfte!
Çek elini terbiyesiz!
Ne olur bir tane alayım.
Dokunma! Size değil bunlar. Öğretmenlere, müfettişe yaranmak için müdür hazırlattı.
Yani biz yemeyecek miyiz?
Ne yapayım çocuklar?
Ben bunları yemezsem ölürüm.
Ölmeyeceksin aslanım. Bunları biz yiyeceğiz. Bir fikrim var. Gelin benimle.
Affedersiniz efendim.
Bir şey mi var?
Size önemli bir şey söyleyeceğiz ama korkuyoruz.
Nedir?
Arkadaşlar çok çirkin bir oyun hazırladılar.
Ne yaptılar?
Müdür bey müfettişe özel bir yemek hazırlatmış.
Bizim arkadaşlar da içine müsil atmışlar.
Müsil mi atmışlar? Kim yaptı bunu?
Onu söyleyemeyiz. Size haber verdiğimizde duymasınlar. Sonra bizi yaşatmazlar.
Peki, teşekkür ederim.
Hafize Hanım, Hafize Hanım!
Buyurun.
Buraya Hababam sınıfından kimse geldi mi?
Biraz önce buradaydılar.
Kimler?
Güdük Necmi, Domdom Ali, Tulum Hayri, Hayta İsmail.
Yemeklere yaklaştılar mı?
Ellemeye kalktılar, ellerini kırdım.
Anlaşıldı. Allah cezalarını versin. Bu yemekleri onlar yiyecek.
Oh, oh, iyi iyi.
İyi mi kötü mü görürsün. Hadi yiyin bakalım. Yiyin şunları diyorum, yoksa çok fena olur.
Yiyemeyiz müdür bey.
Ya niye? İçinde bir şey mi var?
Ondan değil müdür bey.
Ya neden?
Arkadaşlarımız bakarken boğazımızdan geçmez ki.
Öyle ya tabii. Onlar da yesin. Dağıt Hafize, dağıt.
Emredersiniz.
Ben bu herifi öldüreceğim.
Sinirlenme Şaban. Önce şu güzel yemekleri ye.
Evet. Yedikten sonra öldüreyim.